<laughs> Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gamze. Bugün sizlere yüzümde görmüş olduğunuz bu makyajı yaptım. Bu makyajı yapmamın nedeni de benden çok fazla mezuniyet makyajları istiyordunuz ve ben de size dayanamayıp böyle bir şey yaptım. Böyle uygun fiyatlı ürünlerle yaptım her zamanki gibi. Kolay bulabileceğiniz ürünler, kolay uygulayabileceğiniz bir makyaj oldu bence ve her renk kıyafete uyacağını düşünüyorum. Eğer bu makyajı yapıp benimle paylaşmak isterseniz Gamze ile makyaj hashtag ile benimle paylaşabilirsiniz. Umarım videoyu da keyifle izlersiniz. İzlemeye geçebilirsiniz. Hoşçakalın. Tekrar merhaba. Öncelikle cildimi nemlendirmek istiyorum çünkü cildim son zamanlarda inanılmaz kuru. Bunun için Avon'un Ultra Effect serisinden Hydration isimli bu nemlendiriciyi uygulayacağım. Böyle elime bolca alıyorum. Özellikle bakın kenarlarıma uyguluyorum. Güzelce uyguladıktan sonra şimdi göz makyajına geçeceğim. Bence siz de öyle yapın. Özellikle de hani acemiyseniz, çok fazla makyaj yapmıyorsanız göz makyajıyla başlayın. Çünkü yani kullandığınız farlar yüzünüze dökülebilir. Üstüne, yani fondöten üstüne döküldüğünü sildiğinizde de kötü bir görüntü olabilir. Sizi fazla uğraştırır. O nedenle söylüyorum. Ben Catrice markasının Prime and Fine Eyeshadow bazını uygulayacağım. Eyeshadow baz ne ya? <laughs> Göz bazı. Bunu tüm göz kapağıma uyguluyorum. Bu makyaj için ben Wet n Wild'ın Comfort Zone paletini kullanacağım. Ben bu paleti çok seviyordum ama kullanmayı unutmuşum. Biraz önce böyle eşyalarımı karıştırırken gördüm ve dedim bunu kullanayım. Hem çok uygun fiyatlı hem de bence mezuniyet makyajınızda gerçekten bu tonları kullanın. Çünkü böyle her giyeceğiniz kıyafete uyabilir. Ben öyle düşündüğümden bu paletle yapacağım. Sigma'nın E37 fırçasını alıyorum ve paletimdeki en açık rengi göz kapağıma dağıtarak başlıyorum. Sonra bir altındaki sütlü kahverengine geçiyorum. Bunu böyle crease bölgeme uygulayacağım. Saçlarıma artık dayanamıyorum ve şu kenarlarını tutturuyorum. Gerçekten arkadaşlar kahkül kestirmeyin. Kestirecekseniz de ömrünüz boyunca kahküllü kalın. Çünkü gerçekten uzatma dönemi çok sıkıntılı. Makyajıma devam ediyorum. Bu sefer rengi birazcık daha koyulaştıracağım ve buradaki bu koyu rengi alıyorum. Bir altındaki koyu kahveyi fazlasını atıyorum. Ve bu sefer bunu gözümün dışına yoğunlaştırarak uyguluyorum.
Makyajda bence en dikkat etmeniz gereken şey güzelce karıştırabilmek. Yani makyajı, farlarınızı iyice karıştırdığınız zaman çok doğal bir görünüm olacak ve farlar daha güzel duracaktır. Ona dikkat edin. Yani makyajını evde yapacaklar için söylüyorum. Şimdi bir altındaki koyu renge geçiyorum. Şöyle şu sırayı tamamen kullanıyoruz yani. Bunu böyle fırçama dokundurup çekiyorum. Çok fazla yoğunlaştırmıyorum. Fazlasını atıyorum hatta. Gözümün böyle dış kısmına dokunduruyorum. Maybelline'in Color Tattoo'dan On and On Bronze rengini alıyorum. Elime böyle. Çünkü bu gerçekten en güzel elle renk veriyor. Bunu gözümün orta kısmına uyguluyorum. Ve sonra böyle minik bir fırça alıyorum. Bu Sigma'nın E55 fırçası. Bu ilk başta kullandığım açık krem rengini tekrar alıyorum fırçama. Ve gözümün ortasına uyguluyorum. Tekrar karıştırıyorum. Şöyle bir üstünden geçiyorum sadece makyajın. Ve şimdi eyeliner uygulamasına geliyorum. Maybelline'in jel eyelinerını uygulayacağım. Benimkisi 01 numaralı black rengi. Sigma'nın E06 fırçasıyla uyguluyorum. Ve Rimmel London'ın Volume Colorist maskarasını uygulayacağım. Yani özelliği böyle kirpiklere renk falan da veriyormuş. Böyle değişik bir şey. Renk veriyor derken hani mesela siz bunu çıkardıktan sonra kirpikleriniz koyu kalıyor. Yani ben pek öyle bir özelliğini <laughs> gerçi göremedim ama. Yoğun bir maskara uyguluyorum. Sürdüğüm maskarayı gerçekten hiç beğenmedim. Yani özel bir günde kullanılabilecek bir maskara değil bence. O yüzden Maybelline'in The Falsies Push Up Drama maskarasıyla devam ediyorum. Maskaramı sürdüm, tam istediğim gibi oldu. Şimdilik göz makyajına ara veriyorum. Çünkü göz altlarımı kapatıcımı sürdükten sonra yapmak istiyorum. Öncelikle bir baz kullanacağım. Siz de mutlaka mezuniyet günü baz kullanın. Çünkü makyajınızın çok kalıcı olması gerekiyor. O yüzden ben Avon Anew markasının Vital isimli bu bazını kullanacağım. Böyle gözenek sıkılaştırıcı bir baz. Bana çok soruyordunuz gözenek konusunda. Ben şimdi bundan memnunum ama benim çok bir gözenek problemim olmadığı için size yanlış bir bilgi de vermek istemiyorum. Bazı güzelce cildime yedirdikten sonra böyle pürüzsüz bir doku elde ettim şu an. Fondöten uygulayacağım. Benim tercihim bu sefer L'Oreal'in Infallible Matte fondöteni. Çünkü yani mat olmasını istiyorum cildimin. Cildim ne kadar kuru olursa olsun o gün böyle hani oynayacağız, bir şey yapacağız diye düşünürsek parlama yapabilecektir. O yüzden bence siz de mat fondöten kullanın. Bunu Beauty Blender'ımla tüm yüzüme yayacağım. Bu arada göz makyajı olarak söylediğim gibi böyle koyu renkler kullandım. Çünkü Yani koyu ve aslında çok da böyle iddialı olmayan bir renk bu ama her kıyafete uyum sağlayacaktır. Her renk ruja, her renk, her çeşit saç modeline bence uyum sağlayacaktır. Yani belki ikinci bir video daha yaparım mezuniyetle ilgili ama bence bu işinizi bayağı bir görecektir. Umarım da yaparsınız bu makyajı. Şimdi çok çok iyi bir kapatıcı kullanacağım göz altlarım için. Bunun için de L'Oreal'in True Match kapatıcısını kullanıyorum. Benimkisinin numarası 01. Neden bunu seçtim? Çünkü bu gerçekten çok kapatıcı ve böyle cildime bunu sürdüğümde her zaman böyle çok farklı görünüyor yani cildim. O yüzden bunu çok seviyorum. Mutlaka da indirimde alın bence bundan bulursanız siz de. Şimdi pudralama işlemine geliyoruz. Ben pudra olarak Flormar Infallible Loose Powder'ını kullanıyorum. Eğer yağlı bir cildiniz varsa bence pudrayı yanınızda da götürün. Çünkü orada böyle heyecanlandığınızda falan yüzünüz hani reaksiyon olarak böyle atabilir, yani böyle yağlanabilir cildiniz. O yüzden de hemen böyle çantanızdan çıkarıp pıt pıt sürersiniz yüzünüze. Bence yanınıza almanızda fayda var. Bunu gözümün altına yoğun bir şekilde uyguluyorum. Çünkü cildime zaten çok mat ürünler kullandığım için bir de pudrayla iyice cildimi matlaştırmak istemiyorum. Sigma'nın F03 numaralı fırçasıyla göz altlarımı uyguluyorum. Şimdi göz altıma geliyorum. Göz altıma öncelikle NYX'in Jumbo Eye Pencil'larından Milk rengini uygulayacağım. Aslında göz altıma kahve mi uygulasam, işte beyaz mı uygulasam kararsız kaldım ama eğer renkli gözlüyseniz gözünüzün rengini daha ortaya çıkarmak istiyorsanız tabii koyu da kullanabilirsiniz. Ama benim gözlerim koyu bir şey sürdüm mü küçülüyor ya, ben onu pek sevmiyorum. O yüzden beyaz kullanacağım ama bunu da çok az uyguluyorum. Şimdi Sigma'nın E54 numaralı fırçasını alıyorum ve bu Wet n Wild'ın Comfort Zone paletindeki bu üçüncü rengi gözümün dış kısmına uyguluyorum. Sonra en baştaki açık rengi alıyorum ve göz pınarımdan itibaren gözümün ortasına doğru uyguluyorum. Sonra göz altıma tekrar maskara geçiyorum. Kaşlar bence çok önemli. Gerçekten makyajı tamamlayan bir şey. Resimlerde de çok böyle keskin ve güzel, yani keskin kaşlar her zaman daha güzel duruyor bence. Maybelline'in Brow Satin kaş kalemini uygulayacağım ama ben bunu denediğimde testerını çok yumuşaktı. Ben de ona kanıp aldım ama eve geldiğimde gerçekten çok sertti. Yani ürünü evde açtım zaten. Çok sert geldi bana. Bunu da belirtmek isterim. O yüzden ben genelde kalem kısmını değil de bu diğer tarafındaki far kısmını kullanıyorum. Hem bu çok fazla kaşınızı bastırmadığınız için yani kaş dökülmesi gibi bir şey yapmıyor. Bunu kaşlarımın boş olan kısımlarına uyguluyorum.
Şimdi yüz makyajına dönebiliriz. Ben bu makyajda böyle çok bronz bir şey istemiyorum. Çok bronz bir cilt. Böyle daha doğal dursun istiyorum ama tabii biraz da sıcak dursun. O yüzden Flormar'ın Terracotta Blush On'larından 43 numarayı uygulayacağım. Bu benim bayağı bir favorim oldu. Bunu Sigma'nın F40 fırçasıyla uyguluyorum. Allık olarak da bence çok böyle kırmızı veya çok pembe şeylere gitmeyin. Böyle şeftali ve doğal tonlarda tutmaya çalışın yanaklarınızı. Bence az da uygulayın. Çünkü zaten o gece eminim ki hani kızlar olarak kızaracağız yani. Sonuçta çok eğleneceğiz falan. Yani ben kendi adıma çok eğlendim mi veya bir şey heyecanlandım mı hemen kızarırım. O nedenle çok fazla allık kullanmayacağım. Bu Rimmel'ın 150 numaralı Love Pink allığı. Bunu da yine aynı fırçayla böyle cildime hafif bir sıcaklık katması için uyguluyorum. Ve highlighter'a geliyoruz. Aslında yani bence çok fazla kullanmayın diyeceğim ama yani ben çok fazla kullanıyorum her zaman olduğu gibi. Ama bu sefer çok kullanmayacağım çünkü flashlı resimler çekeceğimiz için çok fazla kullanırsak cildimize patlayıp hani disko topu görüntüsü yaratabilir. Ben NYX'in Illuminator allıklarından Enigmatic rengini kullanacağım. Böyle pembe alt tonu. Bunu da Sigma'nın F03 fırçasıyla uyguluyorum. Her şeyi hallettim. Son aşama ruja geldi. Ben ablanız olarak size sadece şunu tavsiye edebilirim ki kesinlikle bence renkli ruj kullanmayın. Neden diyeceksiniz? Ya çünkü şimdi o gece yemek yenilecek, eğlenilecek, konuşulacak falan. Böyle renkli rujla sürekli uğraşmak zorunda kalacaksınız. Çok kalıcı bir şey sürseniz bile en kalıcısı da yine de böyle dudaklarınızın şurasına falan çıkabiliyor ve kötü bir görüntü yaratıyor. Bence garantiye almanız için her daim böyle 2 dakikada tazeleyebileceğiniz böyle pratik sürülebilen bir ruj kullanmanız ve yanınıza da onu almanız. Ben XP Park markasının 03 numaralı rujunu kullanacağım. Ve makyajımı bitiriyorum. Aslında ben mezuniyet makyajı dedim ama <laughs> bence bundan gelin makyajı da olur, gelinin kız kardeşi makyajı da olur, mezuniyet makyajı da olur. Her şekilde yani her yere uyabilecek bir makyaj bence. Umarım denersiniz. Eğer bu makyajı denerseniz Gamze ile makyaj hashtag ile benimle paylaşmayı unutmayın. Saçımı da yapmayı size çok yapmayı nasıl yaptığımı göstermeyi çok isterdim ama biliyorsunuz ki saçım kısa ve böyle şu an önden size çok güzel görünüyor. Aslında arkadan bence hiç de güzel değil. Neyse, umarım bu makyajı beğenmişsinizdir. Eğer videomu da beğendiyseniz beğene tıklamayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Ve hatta arkadaşlarınızla da paylaşırsanız çok mutlu olurum. Yorumlarınızı da aşağıya bekliyorum. Sizi çok seviyorum. Güzel kalın. Hoşça kalın.